Alp ve Batu'dan oluşan Sinyorları dinliyorsunuz.
Sinyorlar mı? O ne?
Sinyorlar kendini geliştirmek isteyen kişilere en çok yapmak istediği şeyleri yapmalarını sağlar. Bir dakika. Gerçekten ne yapmak istediğini biliyorsun değil mi? Bilmiyorsan durdur ve bulduğunda geri dön. Ben Roma Alpsıldıroğlu.
Ben de Madrid Merkezi Batu Engin. Size liderlikten bahsedeceğiz. Nasıl lider olunur? Birkaç tane step, adım ile.
Bu insanlar çok büyük, yani birden fazla işi yönetmeyi biliyor, konuşmayı biliyor. Onları nasıl idare edebileceğini biliyor. O yüzden bu adamların yaptığı özellikleri teker teker sıralayacağız şimdi.
Aynen.
Bu liderler eğer bir takımı yönetiyorsa herkesin eşit bir şekilde saygıyı hak ettiğini gösteriyor. Eşit bir şekilde değer veriyor herkese. Yani biri iyi oynuyor, ona daha çok ilgi göstereyim diye bir şey yok. Kötü oynayan da ilgi gösteriyor, iyi oynayan da ilgi gösteriyor. Önemli olan takımın birliği.
Bu çok önemli. Koç birisini herkesten belirli bir şekilde daha çok seviyorsa herkes o insandan nefret edecek. Böyle bir şey olunca da takım olamıyorsun. Yani senin bir nefretin oluyor başkasına karşı. Başkasına karşı nefretin varsa nasıl birlikte oynayacaksınız? Değil mi?
Batu tam bölüme girmişken kendi üniversitesinin başarısı hakkında bir anekdot paylaşmak istedi.
Michigan. Alp bunu da bir sokayım bir yerlere. Konferans şampiyonu. Ülke şampiyonluğuna gideceğiz. İlk dörtteyiz. Semifinallerdeyiz. Herkes lütfen bol şans dilesin. Maça gidemeyeceğim ama maçı izleyeceğim. Toplam lig içinde de dördüncüyüz. Pardon, ikinciyiz. İlk dört semifinallere gidiyor. Playoff'lara gidiyor. Artık ne olacak bilmiyorum. Şansımız var ülke şampiyonu olmak için. Amerikan futbolunda.
Evet.
Basketbolda o kadar iyi değiliz ne yazık ki. Ama yapacak.
Ha. Buradan Michigan'ın Amerikan futbol oyuncularını tebrik ediyoruz kanka. Şak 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 şak.
Aynen.
<laughs>
Niye baktın oğlum öyle?
Hayır, çok iyi bağladın da o yüzden.
Ha, sağ ol.
Hedefini oluşturmuş biri. Nasıl başlamalı? Her şeyi bir anda yapmak isteyip ilk yapması gereken adımları unutabilir. Veya istediği noktaya ulaşmak için ne yapacağını bilmez. Buradaki önemli nokta şu.
Mesela tamam, biz şu an 14.yüz ama küçük başlayalım. Şu maçı kazanmaya hedefleyelim. Daha böyle kocaman bir hedefiniz olmasın. Mesela şu kupayı kazanalım. 14. iken şu kupayı kazanalım hedefiniz olmasın. Küçük bir hedefiniz olsun. Onları adım adım, step by step o küçük küçük hedefleri şey yapın. Kendinizi geliştirin. Zaman var. Ve o küçük hedefleri yapmaya çalışın. Çünkü o küçük hedefleri yapmak daha kolay olacak.
İstediğin şey için ne yapman gerekiyor? Hani önündeki 3 adım ne? Yapacağın o 3 küçük şey ne? Çünkü o adımlar birikerek o istediğin yere götürecek zaten seni.
Aynen. Aynen.
O yüzden iyi şekillendirmek, iyi planlamak gerekiyor. Ne yapacağını.
İyi planlamak gerekiyor.
İki tip arkadaşın olması gerekiyor. Çevrende senin gelişmeni sağlayacak ve geçeceğin yollardan geçmiş deneyimli biri.
Aynı zamanda sen de kendinden daha deneyimsiz birine yol göstereceksin. Böylece öğrendiğin şeyleri aktaracaksın ve öğretince de daha çok şey öğreneceksin. İyi bir lider yanında liderler yetiştirir. Sen aslında her zaman kendini düşünmüyorsun. Diğerlerinin de daha iyi olmaları için onlara yardımcı oluyorsun. Sana bir katkısı olmasa da. Belki ileride sana bir katkısı olacak.
Hı.
Ama sen yine de onların daha iyi pozisyona gelmesini istiyorsun. Ve bu da senin daha iyi bir lider yapıyor. Ya düşünsene, sen Phil Jackson'sın. Michael Jordan, Scottie Pippen, Dennis Rodman dışında çok fazla da oyuncu var yani takımında. Bu arada Chicago Bulls'un şampiyonluk kadrosundan bahsediyorum. Michael Jordan'ın kadrosundan. Sen şimdi bütün emeğini Michael Jordan üzerine verirsen Michael olmadıkları zaman ne yapacak diğer oyuncular?
Bu çok doğru bir şey. YouTube Shorts falan izliyorum. Michael Jackson oyunları falan filan. Michael Jackson diyorum ama Michael Jordan.
Aha.
Adam çok iyi, tamam çok güzel oyuncu ama adam carry kanka. Carrying. Her şeyi kendisi yapıyor.
Değil mi?
Aynen.
Diğerlerinden ne kadar üstün gözüksen de herkesle işbirliği içinde ol ve onlara normal bir insan gibi davran. Kimse kimseden üstün değil. Önemli olan herkese eşit bir şekilde davranmak ve onları değerli hissettirmek.
Sen nasıl hissediyorsun? Sen ne yapmak istiyorsun? Ben senin için ne yapabilirim yardım olmak için, yardımcı olmak için? Yani ben kendim nasıl improve edebilirim? Yani egoyu bırak. Sen başkalarına yardımcı olurken sen de kendin başkalarından yardım iste. Çünkü takım arkadaşlarına diyorsun ki biz hepimiz birlikteyiz. Yani ben bir şey değilim, diktatör değilim.
Hı hı.
Hepimiz birlikteyiz, hepimiz birlikte iyileşmeye çalışıyoruz. Sana çok yardımcı olacağım ama sen bana yeter ki söyle. Sen benden ne istiyorsun? Ben de onu yapayım. İkimiz de iyileşelim, ikimiz de hedefimize ulaşalım.
Arkadaş ortamında böyle 4-5 kişi hani bir Discord'da buluşup veya hani bir kafede buluşup herkes birbirini sertçe eleştirmeli. Aradım Emre'yi, dedim ki Emre, birbirimize bir şeyler yazacağız Word'den. Benim en kötü özelliklerimi yaz dedim. Ben de onun en kötü özellik, yani hoşlanmadığım özelliklerini. Peki bu niye bu kadar önemli? Birincisi şu anda senin o kadar da iyi olmadığın özellikleri farkına varmanı sağlıyor. İkincisi de senin bu problemleri veya sorunları çözmeni sağlıyor. Çünkü sen görebiliyorsun başkalarının senin hakkında ne gördüğünü, ne düşündüğünü. Düzeltmeye çalışıyorsun ve daha iyi biri olmaya çalışıyorsun. Bu yani bayağı hani pozitif, negatif feedback ikisi de sen hani onu alıp daha böyle pozitif bir şey, daha böyle güzel ve büyük bir şey dönüştürüyorsun yani. Bölümün ikinci kısmını haftaya Perşembe günü yayınlıyorum. Bundan sonra her hafta Perşembe günleri yayınlayacağım bölümleri. Umarım hepiniz bu bölümlerden bir şeyler katabiliyorsunuz kendinize. Sinyorlar out. Peace out.
Aşko.